Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Papara Kart aktifleştirme nasıl yapılır? Papara Kart şifre belirleme işlemini göstereceğiz. Kartımızı yirmi T L'ye aldık. Ücretsiz kart siparişi de verebiliyorsunuz. Gül renginde. Kartımı nasıl aktive edebilirim? Papara hesabımıza giriş yaptık. Papara Kart sayfasına geliyoruz. En alt sağ köşede Papara Kart yazan yere tıkladık. Eğer isimli kart siparişi verdiyseniz aktifleştirmek için kartımızı seçip Papara Kart sekmesinden aktive et butonuna tıklamamız yeterli olacaktı. Bizim hesabımız onaylı hesap olmadığı için yeni kart yazan yere tıklıyoruz. Papara Kart iste tanımla. Ücretsiz olarak alabileceğiniz kartlar. Toplam beş renkte ücretsiz kart var. İsteyebiliyorsunuz. Papara Kart iste. Hesabınız doğrulanmışsa eğer anlaşmalı satış noktalarından satın aldığımız Papara kartımızı hesabımıza eklemek için tanımla yazan yere tıklıyoruz. Sırasıyla kart numarasını yazacağız. on altı haneli kart numarası, son kullanma tarihi ve güvenlik numarası. İsterseniz kartınızın arka ön yüzündeki kart numarasını kameranızda okutarak tanımlatabiliyorsunuz. Kartımızın arka ön yüzünü çeviriyoruz. Kart bilgilerimizi okudu. Kontrol ediyoruz doğru mu diye. Bu kart numarası ile devam etmek istiyor musunuz? Devam et dedik. on altı haneli kart numarasını yazdık. Son kullanma tarihi kartımızın altında dört haneli ve güvenlik kodumuz imza şeridinin olduğu yerde. Aktive et dedik. Bilgilerimiz kontrol ediliyor. Şimdi alışveriş yaparken kart şifresi belirleyeceğiz. dört haneli belirlediğimiz kart şifresini giriyoruz. Aynı şifreyi tekrar giriyoruz. Kartımız aktive edildi. Harika, kartını kullanmaya hemen başlayabilirsin. Kartının temassız ödeme özelliğini kullanmaya başlamak için ilk işlemini şifre girerek tanımlaman gerektiğini unutma. Dilersen kartını MasterPass hesabına ekleyerek online alışverişini daha hızlı yapabilirsin. Tamam dedik. Fiziki kartımız uygulamada gözüktü. Ayrıca aldığımız kartın kart ücret iadesi oldu. yirmi T L. Temassız ödemeye açık, internet harcamalarına açık, kullanıma açık. İsterseniz en altta kart şifresi değiştir butonundan kart şifrenizi de değiştirebilirsiniz. Uygulamada en altta Papara Kart yazan yerden de kart bilgilerinizi görebiliyorsunuz. Şimdi hesap limitimize bakalım. Aylık para yatırma limitimiz en üst sol köşede üç çizgi ve ücretler, limitler. Aylık para yatırma limitimiz onaylı hesap olmadığı için iki bin yedi yüz elli T L. Bu şekilde arkadaşlar Papara kartınızı aktifleştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.